Evet arkadaşlar, şu an benzinliğe doğru gidiyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Çünkü abone sayısı bir nevi motivasyon oluyor. Şimdi bu açıyı aldım kamerayı. Bu açı hem araç incelemelerinde eğer yapabilirsek araç incelemelerinde kullanacağım da bir açı olacak. Onun da bu sayede denemelerini yapmış oluyorum. Şimdi benzinliğe gideceğiz. Orada fırsat olursa aracı dışarıdan çekerek yıkayacağım. Yani o iki video önceki video gibi P O V çekim olmayacak. Yani göreceksiniz dışarıdan. Onun dışında beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da e, kullanıcı adım şu an aşağıda çıkmıştır. Halis Y T. E, oradan takip edebilirsiniz. Orada her gün paylaşımlar yapıyorum. Şimdi bunun dışında e, araçla ilgili ya da farklı araçlarla ilgili çekmemi istediğiniz videolar varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani videolar izlendiği sürece, kanala abonelikler arttığı sürece video atmaya devam edeceğim. Ee, onun dışında şimdi bugünkü yapacağımız işlemde aracım dediğim gibi temiz. Yani çamur, kar hiçbir şey yok üzerinde, şu an temiz ama yine de ben her zaman yaptığım gibi yıkamaya devam edeceğim. Her zaman yani benzinlikte yıkarken önce bir su tutup e, kirli, kirini indiriyorum aracın. Hani bunu e, böyle detailing merkezlerinde önce ön yıkama yapıp daha sonra yıkayıp tekrar şampuanlayıp yıkıyorlar ama e, ben hani bizim öyle bir ön yıkama imkanımız olmadığı için suyla pisliğini indirip şampuanlayıp tekrar suyla şampuanı indireceğim. Daha sonra cilayı atıp tekrar su atacağım. Cilayı da indireceğim. Çünkü e, benim kullandığım cila e, sık sil şeklinde değil, sıkıp yıkamanız gerekiyor çalışması için. Malzemelerinden bahsedeyim. Şampuan olarak ben daha önceden bildiğiniz üzere Valet Pro kullanıyordum. Videolarda bahsetmiştim daha önce. Valet Pro'nun şampuanını kullanıyordum ama artık bölünmüş ürünler eskisi kadar iyi bulunmuyor. Şu an Divortex'in dört litrelik bir şampuanı kullanıyorum. Onu işte buluştuğum arkadaşımla beraber aldım. E, ikiye böldük, öyle kullanıyoruz. E, yeşil elmalı diye geçiyor sanırım öyle bir şampuan. Onu göstereceğim zaten, nasıl kullanıldığını da göstereceğim. Onun dışında e, aynısını jantlara da kullanıyorum ama jantları aracı yıkamadan önce e, Valet Pro'nun Bilberry jant temizleyicisi var. Onu sıkıyorum ki kirini yumuşatsın, daha kolay temizlensin diye onu kullanıyorum. Arkasından şampuanladıktan sonra duruluyorum ve Koch Chemie'nin Protector Wax e, hızlı cilasını kullanıyorum. O da dediğim gibi aracın üzerine sıkıp tekrar yıkıyorsunuz. O şekilde çalışıyor. E, aracı yıkayıp kuruladıktan sonra da lastikleri parlatmak için New Mix'in ya da New Mix'in nasıl e, isimlendiriyorsanız onun bir e, lastik parlatıcısı var. Onu kullanıyorum. Lastik parlatıcı herhalde şu anda satışta değil bildiğim kadarıyla. Varsa linkini koyarım ama bu dediğim lastik parlatıcı fıs fıs gibi olanlardan değil, jel gibi olanlardan. Yani süngere sıkıp parlattığımız parlatıcılardan. Benim bunlar daha çok hoşuma gidiyor ama artık piyasada bunlar fazla bulunmuyor. Yani artık daha uygun e, masrafla üretilen ve kullanması daha kolay ürünler üretiliyor. Ama bulursam yine linkini sizinle paylaşacağım. Davlumbazların içine parlatmak için ben davlumbazların içini de parlatıyorum. E, keçe değil, plastik benim davlumbazlarım için. Onları da parlatıyorum. Onları parlatmak için de e, Yine Trendyol'dan aldığım ama markasını hatırlamadığım beş litrelik bir lastik parlatıcı kullanıyorum. O hani çok zaten iyi bir marka değil. E sadece yolda tozu kiri belli etmesin, böyle lastiklerden ayrı durmasın diye, orayı da siyah olsun diye parlatıyorum. E dediğim gibi başka herhangi bir şey yapmıyorum zaten ara-, aracı yıkarken. Bu şekilde bir yıkama gerçekleştiriyorum. Haftalık işte ya da üç dört günde bir yaptığım yıkama tam olarak bu. Şimdi benzinliğe gidelim. Orada zaten hepsini tekrardan, e, hem göstereceğim hem anlatacağım. Ee, arkadaşlar şimdi bu, e, Newmix'in genel temizleyici kutusu ama içerisinde Valet Pro'nun jant temizleyicisi var. Bu bölünmüş bir ürün, aynı zamanda konsantre sulandırılıp kullanılıyor. Şimdi şöyle göstereyim. Bahsettiğim Divortex'in şampuanı. Bunu şimdi beş litrelik suya, e, iki kapak şeklinde atacağım. Şöyle göstereyim. Bye.
Hadi. Hadi.
Ölene dek birbirini takip eder.
Şimdi şu bez, beze versene bir. Bu bez Smart B'nin miydi ya? Öyle bir ismi var. Şöyle göstereyim. Baksana orada yazıyor mu?
Yani.
Aynen. Şöyle göstereyim. Smart B'nin bir bezi. Bu Trendyol'da kampanyadaydı birkaç gün önce. Ee, onunla aldık. Ee, arabanın önce üstündeki kaba suyu bununla alıyoruz. Ardından şu bezlerle siliyorum arabayı. Bunlarla siliyorum. Ee, öyle yaptığım zaman iz kalmıyor. Mesela şurayı bir sil, şurayı bir. Çek şimdi. Şimdi burada kamera görüyorum bilmiyorum ama gözle görülen ufak su lekeleri kalıyor çizgi çizgi. Onları bu bezle böyle aldığım zaman tamamen kuru hale geliyor. Ya ben böyle kuruluyorum arabayı hiç iz kalmaması için. Ee, şimdi aracı kurulayalım, yine çekelim. Burada kamera sabitleyecek bir yer olmadığı için sabitleyemiyorum. Şöyle göstereyim. Bundan sonra o Focus'u yıkayacağız. Şurada duran. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar az önce yıkarken kamyoncu abinin çamuru da aldık biraz. Şöyle göstereyim. Ön tarafa. Ee, bu arabanın da yakında incelemesi inşallah gelecek. Ee, çamur oldu. Biraz şöyle şuralarını göstereyim. Çamur oldu. Bunu da yıkayacağız şimdi. Sonra ikisini beraber çekeriz. Evet arkadaşlar, yıkamamızı bitirdik. Şöyle çekeyim. Ee, ikisini de yıkayıp kuruladık. Lastiklerini parlattık. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.